Valla ben şöyle düşünüyorum. Ben mülteciler, yani mülteci demeyeyim de mülteci farklıdır ama e, burada bulunan e, Afganlar, burada bulunan Suriyeliler fikri başkadır. Türkiye eğer şu anda burada Afganlar, e, burada efendim Suriyeliler olmasaydı salatayı beş lira yiyorsan on beş liraya yiyecektin. Sen e, evde işte bir, bir e, dairede e, on beş bin lira oturuyorsan otuz bin lira oturacaktın. E, elde ettiğin zeytinyağını e, işte kilosunu iki yüz elli liradan üç yüz liradan yiyorsan beş yüz liraya yiyecektin. Ben sana şunu söyleyeyim. Türk milleti çalışmıyor. Hiçbir yerde eskiden mesela diyelim ki Doğu illerinden gelen Kürt kardeşlerimiz inşaatlarda çalışıyor. Şimdi inşaatları da onlara terk etmeye başladık. Çünkü Türk ucuz çalışmıyor. İstiyor ki ben oturayım altmış yetmiş bin lira bana maaş verin, benim işe gelmem bile yetsin. Bir halt yapmayayım. Geliyor, dolaşıyor. Ben çalıştım ya, buradayım ya diyor. Hiçbir şey yaptığı yok. O yüzden ben karşı değilim. Suriyelilerin burada bulunmasına karşı değilim. Ben Afganların burada bulunmasına da karşı değilim. Elbette ki çok külli, yani tarihte görmüşüz, çok büyük e, insan nüfus hareketleri e, bir milletin tabiatını bozabiliyor. Şimdi Antep bozuldu. Ben bunu valisiyle de konuştum, belediye başkanıyla da konuştum. Tabiatını bozuyor. Şimdi bu dönemin, bu e, ülkenin bir şey politikası yok. Yerleşke, yerleştirme politikası yok. Şimdi İslahiye nispeten e, bir Kürt bölgesidir aynı zamanda. Yani Şıhlar Nahiyesi dediğimiz on bir köyde Kürtçe konuşuluyor. Bütün dağ köyleri Türkmen ve Türkçe konuşuyor. Siz buraya Kürtçe konuşan yeni nüfus eklerseniz dengeyi bozarsınız. Elbette ki Kürtçe konuşan Afrin'den gelen asker şeyleri, Suriyelileri alıp oraya yerleştirmeyeceksin. Nereye götüreceksin? Türk nüfusunun yoğun olduğu bölgeye yerleştireceksin. Ee, sen oraya Kürt nüfusunun üstüne yeni Kürt nüfusu ekleme yaptığın zaman oradaki dengeyi bozarsın. Bir Türkmen şehri olan Gaziantep'e sen Kürt ve Arap nüfusunu yoğunlaştırırsan o üretimini bitirir. Çünkü Gaziantep'in bütün marka isimleri kaçtılar. Orada o şeyleri var, belki hala fabrikaları var. Onlar da kaçma peşindeler. Bu dönemde bir böyle akla dayalı bir yerleştirilme yapılamadı. Yapılabilse bu Türkiye'nin lehinedir. Yapılamadığı için aleyhine döner mi? Evet, bir yıl insan kışkırtıyor. Bir yıl insan Suriyeli'yi de kışkırtıyor. Bir yıl insan Afganlıyı da kışkırtıyor. Çünkü tahkir ettiriliyor. Halbuki bunlar şu anda hayatı Türkiye'de dinamik tutan, ayakta tutan unsurlar. İster kabul ister etmeyin. Almanya bir yan dışarıdan insan aldı. Tabii ki hani Almanya'ya gönderdiğimiz çok kalifiye insanlar değildi. Sıradan insanlardı. Çoğu da işte şöyleydi, böyleydi. Kalifiye insan da gitti. Kalifiye insan niye gelsin ki? Kalifiye insan zaten Arabistan'da de e, Suriye'de de kaliteli yaşıyor. Kalifiye insan zaten Afganistan'da da kaliteli yaşıyor. Kalitesiz insan gelecek tabii. Kalifiye olmayan insan gelecek tabii yani. Dolayısıyla onlar eğer mesela bu olmasa Türkiye he, hala tekstilde ve ayakkabıcıda biz önemli bir yerdeyiz. Bu ikisini de ayakta tutan Suriyelilerdir. Bunu görmek lazım öyle bu e bedavadan bunlar gitsinler. Bu C H P mantığıdır diyorum. C H P'nin eski mantığı, yeni mantığı da değil yani. Yani devletçi mantığı yok.
Bunlar gereklidir. Ben mülteciler de, dedim. Mülteciler başka bir şeydir. Ee, yani gelen şeyler başka. Bunlar savaştan kaçıp gelenlerdir. İltica vardır ama bir kısmı iltica, çok az ilticadır. Yani bunlar başıbozuk gelenlerdir. Devlet bunu e, şunu yapabilirdi. Yani niye Avrupa'ya göndermiyorsun? Gönder. Dünyanın sorunu olsun. Hayır, sen burada tutuyorsun. O zaman Batı'ya diyeceksin ki bak bunları ben sana göndermiyorum. Bu nüfusu burada barındıracağım, imkanı ver bana. Bunu da yapamıyor. Böyle bir vaziyet yani. Dolayısıyla da şikayet eden haklıdır. Ama hani şey açısından görünürde, ama eğer bu insanlar da olmasaydı biz hayatı bu kadar ucuz, ucuz değil de yani bu kadar da şey yapamazdık. Sevk ve idare edemezdik. Ben zeytinciyim mesela. Ben bizim zeytinlerimizi Türkler toplasa, ben zeytinyağı yani üretiyorum ben derim. E, kaç liraya gelir şu anda? Mesela diyelim ki en az <clears throat> bir iki yüz elli üç yüz lira esasında ona geliyor. Neden? Ucuz topladıkları için. Ucuz emek. Bizim Türkler toplasa diyelim ki günlük yemeğe otuz lira istiyor. O istiyor beş lira on lira, geçen sene için söylüyorum. Ve bu maliyete yansımıyor. Aksi takdirde maliyete yansıyacak. Fındığı toplayan onlar. Zeytini toplayan onlar. Emeği yapan onlar. Çobanlık yapan Afganlar. Sen de burada keyif sürüyorsun. Yapmasına. Kim sürecek o sürüyü, kim güdecek? O şey kim toplayacak? Sen mi yapacaksın? Ha, sen ayak ayak üstüne atıp ahkam kesiyorsun. Hamaset yapıyorsun. Bu mudur memleket yani? Yok öyle bir şey. Ha, o yüzden ben karşı değilim. Şimdi e, yine elimizde bir takım şeyler var. E, eskatolojik bilgiler var. Bunların şeyi bitti. iki bin yirmi dörtte bitiyor. Takvimleri de bitti işin tuhafı. İbrani takvimi iki bin yirmi dört yılında bitiyor. Takvim bitti yani. Mamafi yani yanlış öngörmemişler yani. beş bin yıl önce bu takvimi öngörenler iki bin yirmi dördün son olabileceğini tahmin edebilmişler. Mayalar da mesela takvimlerini bitirdiler. Onlar da haklı çıktılar çünkü bittiler yani. Bunlar da bitecek. Ancak şimdi şu var. Bu çok kritik bir zaman. Bu dönemde yani iki bin yirmi dörtten iki bin yetmiş altıya ve seksen üçe kadar çok güzel bir zamanda yaşanacak. Eskatolojimiz, eskatolojimizde iyi olacak iyiliklerin tamamı bu ortamda. yirmi dörtten seksen üçe kadar. Ne kadar zaman var? altmış yıl. altmış elli dokuz yıl hatta yani. Her şey bunun içinde gerçekleşecek. Peki Hazreti İsa geldikten sonra bütün insanlar kitleler halinde İslam'a yönelecekler. Amenna. Peki bu kitleler halinde İslam'a yöneldikten sonra ne olacak da insanlar kıyamete gidecek, bir çözülmeye, bir yıkılmaya gidecekler? Çünkü Yecüc ve Mecüc çıkacak daha ileride. Yani Yecüc ve Mecüc de bu ortamda evet şu anda fikir olarak mevcut ama E, iki bin yetmiş altıdan itibaren yeryüzü gerçekten çok da yaşanabilecek bir yer e, olmayacaktır. Yani hem imkanlar açısından, hem depremler açısından, hem yanardağ patlamaları açısından, hem meteor saldırıları açısından, hem de insaniyetin dehşet ihtiyaçlarının yani bozulmasından. Dolayısıyla o vakte kadar, o vakte kadar iman ve erkanın güzelliklerini yapabilmemiz lazım. Ee, bir Müslüman olarak bu çağda yaşıyorsak bir numune olmamız gerekiyor. Numune, örnek. Ahlakın, güzelliğin, e, iyi insanın bir timsali olmak gerekiyor. Bu bizi kurtarır. Çünkü e, diyor ki وَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللّٰهِ فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى. Kim izimleri reddeder, Allah'tan yana durursa, bu sağlam bir ipe yapılmıştır. Bu böyle bir zaman. Bu çağda yüksek ahlak ve din hakkın taraftarlığıyla mümkündür. Gece kalk namaz kıl, gündüz oruç tut. Bunlar geçmişte kaldı. Çünkü müsbet ibadetin zemini e, ihlastır. İhlası sağlayacak bir ortam yok. Secdede bile o ihlas, şeyi sağlayamıyorsun. Her tarafta e, müzik var, her tarafta sarhoşluk var, her tarafta eğlence var, her tarafta sürekli kutsalı tezif edecek hareketler var. Hazreti İsa dediğimiz iki bin yirmi yediden itibaren, işte dediğim ben dediğim kendimce iki bin yirmi yediden itibaren Batı dünyasında bir bir hareketlenme başlayacak. Bu şeyin e, Hristiyanlığın tasaffi çaba, çabaları olacak. Hristiyanlık tasaffi edecek. Eski Hristiyan usulü sönecek ve Kur'an ile kendisini tadil edecek. Böylece dünyada müthiş bir trend oluşacak. İzâ câe nasrullâhi vel feth ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi afvâca. İnsanların kıtalar halinde, gruplar halinde, ülkeler halinde İslamiyet'e dahalet ettikleri bir zaman gelecek. Ve yeryüzü kısa bir süreliğine, benim kanaatim yirmi iki, yirmi üç, yirmi beş yıllık bir dönem, bir jenerasyon dönemi muazzam bir keyif yaşanacak. Sonra müthiş bir çözülme ile kıyamet sahnesine gideceğiz. Mad Max çağı dediğimiz e, insanların basit bir ihtiyaç için birbirlerini öldürdükleri, bir damla su için şehirlerin, ülkelerin birbirine girdikleri bir dönem gelecek. İşte sonun başlangıcı dediğimiz o sonun başlamışı, başla, başlamış oldu. iki bin, e, yani bu çağdan itibaren artık başlıyor. iki bin yirmi dört, iki bin yirmi yedi başladı. Tanrı'nın, Tanrı'nın halkının Allah ile başı dertte esasında bir, e, bir dönemin bir özetidir bir tarafıyla da. Yani Batı medeniyetinin hangi gerekçeyle çözü-, çözüleceği, Batı medeniyetinin hangi gerekçeyle çöküşe gittiğini gösteren bir e, çözülme. Çünkü Batı kültürünü, Batı medeniyetini İsrailoğulları kendi çıkarları ve menfaatleri için kullanmaya başladılar. Normalde bir medeniyeti yükselten, bir medeniyeti var kılan adalettir. Yani adalet ve ahlakın tem- teminatıdır. Yani insanın can güvenliği, insanın mutluluğu, adalet, kıst, hukuk, hak, bunlar çok mühimdir. Yani başka türlü bir to- insan topluluğu bir medeniyeti üretecek bir şey e, olmaz. Yani bir kitle olur, bir güruh olur. E, Batı gerçekten e, Hristiyanlığın hakikati üzerinden bir gerçeklik yakaladı. Bir insani e, bir insani trend yakaladı ve bu Batı medeniyeti oldu. Batı, Amerika o medeniyetin bir e, doğurgu doğ, şeyidir. Yani doğurduğu bir üründür. E, Batı, Amerika e, Batı'nın ürettiği bir medeniyettir. Avustralya'da Batı'nın ürettiği bir medeniyet şeyidir. Bir koloni. Şimdi e, İsrailoğulları bu e, oluşturulmuş olan gücü, sağlıklı olan gücü kendi çıkarları için zulme alet ettiler. Batı bütün hakikatini kaybetti. Çünkü Batı menfaat için, kendi çıkarı için e, yani tereddüt etmeden e, haksızlık yaptığını, ikiyüzlük yaptığını, e, efendim işte e, insan katliamı yapabildiğini göstermiş oldu. Ne sayesinde? İsrail sayesinde. İsrail'in çıkarlarını korumak için birçok yerlerde ve kendi menfaatini kollamak için Batı bunu gösterdi. Böylece Batı kutsallığını kaybetti. Adalet duygusunu kaybetti ve Batı artık bir e, referans kabul edilecek bir medeniyet değildir. Bunu sağlayan işte İsrailoğullarıdır. Bu kitapta Batı'nın e, çöküşünü İsrail'in menfaatlerini garantiye alma ile başladığını gösterdim. Yani e, Batı'nın nasıl seferber olduğunu, İsrail'in zulmünü ayakta tutmak için, bu da onların e, sonu olacağını bir onu anlatıyor. İkincisi, e, yüz elli yıldır Orta Doğu'da yaşanmakta olan acıların, gözyaşlarının tamamen yapay bir İsrail çıkarlarına hizmetten kaynaklandığını, e, bunu da İslam coğrafyası için anlatıyorum. E, bunun da artık sona geldiğini, sona geldiğini, bugün yaşanmakta olan yani e, Irak Savaşı, Suriye Savaşı, e, bu bölgede yaşanan terör olaylarının tamamının da aynı gerekçeyle aynı insanlar tarafından finanse edilip örgütlendiğini, bunu göstermeye çalıştım bu e, Tanrı'nın halkını Allah ile başı, başı dertte. Bu İsrail e, oğlu yüzünden Batı medeniyeti elini o kadar kanattı ki, kana buladı, vücudunu varlığını o kadar kirletti ki bu bunun bedel, bedel ödemeden bitirmeyecektir. O yüzden çok ağır bir bedel geliyor. İşte bu kitapta da yani Tanrı'nın halkının Allah ile başı dertte kitabı, kitabında da o vaktin geldiğini, vaktin geldiğini işaretlerle de gösterdim. Yani yine değişik işaretlerde şu, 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 şu bu vaktin geldiğini gösteriyor. Çünkü e, diyor ki günlerin sonu geldiğinde ben İsrailoğullarını cezalandıracağım. Ama İsrailoğullarını cezalandırmadan önce bu burada yaşanan kavimleri de cezalandıracağım.
Onlar da işte Ninova'dır, Irak'tır, efendim e, Asur'dur, e, Lübnan'dır, e, şuradır, buradır. Yani bu halkların hepsi bir şekilde bir bedel ödeyecekler. Sonra İsrail topyekün bedel ödeyecek. O bu kitap yani e, Tanrı halkının Allah ile başı dertte bu süreci anlatır ve o bedelin ağırlığından dolayı başı Allah ile dertte dedik yani.